Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size öğretmenim canım benim şarkısını söyleyeceğim. Öğretmenim canım benim canım benim seni ben pek çok pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana. Okut, öğret ve nihayet yurda yararlı insan et. Okut, öğret ve nihayet yurda yararlı insan et. Bitti. Bir daha söyleyeceğim. İkinci. Öğretmenim, canım benim, canım benim seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana. Okut, öğret ve nihayet yurda yararlı insan et. Okut, öğret ve nihayet yurda yararlı insan et. Orada hala abone olmayanlar mı var? Görüyorum varmış ya. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı lütfen. Ben seviyorsanız. Ters çevirdim. Başardım. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar var.